Tedavide eğer basit bir infeksiyon varsa infeksiyonu tedavi ediyoruz. İnfeksiyonu tedavi ederken de hastaya sildenafil veya tadalafil gibi ereksiyonu sağlayan ilaçlar veriyoruz. Bunlar da genellikle başarı oranı %90'ın üzerinde. Eğer damar bozukluğu varsa gene hafifse bunları gene tadalafil veriyoruz veya sildenafil. Bunlarla başarı elde edemezsek biz bu tür hastalarda genellikle operasyon öneriyoruz. Halk arasında mutluluk çubuğu denilen şey öneriyoruz ve bununla da başarı oldukça yüksek. İlaçlarla ilgili birçok depresyon ilaçları diyelim veya sinir ilaçları veya tansiyon ilaçları, özellikle diüretiklerle ilgili olan tansiyon ilaçları ereksiyonu bozmaktadır. Bu ilaçları kesip değiştirerek gene takviye edici ilaçlarla ereksiyon problemini çözmek mümkündür.